Gazeteciler üşüşmüşler.
Burnuma kötü kokular geliyor paşa.
En son kocamın Abdülhamid'in hafiyelerine mi götürdüğünü duyduk. Paris'e gidecekti. Çantasını hazırlamıştı. Sonra duydum ki saraya götürmüşler. Tutuklamışlar. Şimdi de cesedini gördüm. İşte oradaki.
Ne oluyor burada?
Sahile vuran cesetler Abdülhamit'in tutuklattığı kişilermiş. Bu hususta ne diyeceksiniz?
Sen hükmü vermiş, cezayı kesmişsin aslanım. He? Asker! Gazetecileri uzaklaştırın! Hemen! Bu cesetlerin yüzlerindeki yaralarla ilgili bir malumatın var mı paşa?
Askeri tabip balıklar da yemiş olabilir diyor. Kesin bir şey yok.
Hususi fotoğrafçı hepsinin fotoğrafını çeksin.
Kocam! Evimin direği öldü diyorlar.
Asker! Bırak!
Oh! Vallahi de billahi de o.
Hanımefendi, hanımefendi kocanız mı?
Kocam Abdülhamit'in zindanlarındaydı. Kocam bu. Kocam.